Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ZETH. Bugün etkinlik oynayacağız Clash Royale'de. İlk maçımızı atalım. Goblin fıçısı. Oduncu. Şok birliği. <clears throat> Buradan da kasırgayı alacağım çünkü iksir golemini ana kuleye çekeriz. Gaspar. Arkadan bir şok birliği bırakalım. Bu oduncunun kız versiyonuna benziyor ya. Yaramaz. Ne gerek vardı mesela? Şöyle bir atak yapalım. Çık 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 çık. Çok güzel oldu. Mükemmel. Nasıl kaybedilir arkadaşlar bu videoda izliyorsunuz. Elektro atalım bari. Yine hasar vurduk ya. Koş oduncu koş. Güzel. Gayet güzel. Şuradan bir buz golemi bırakayım. Arkadan bir şok birliği. Hemen sağdan bir fıçı daha bırakalım. Oklar atacak kesin. Aynen. Arkadan bir cellat. Çekebileceğiz mi? Çekeriz herhalde. Çekemedik. Neyse, sıkıntı değil. Şöyle bir fıçı atalım. Sağdan kuleyi almam gerek. Şöyle bir buz golemiyle <laughs> acil roket atmam gerekiyor. Yoksa kazanacak. Fıçı. İksiri yok.
Gayet güzel. Şöyle şeye çekelim. <clears throat> Aa. Neyse kazandık ya. <laughs> Unuttum ben, sağda kuleyi aldık sandım. Ama şimdi aldık. İyi oyundu. Sandığımızı açalım. Güzel. Ödülümüzü alalım. Hemen bir maç daha atalım. Yani dondurma daha mantıklı gibi. Çarp lazım. Elektro. Buradan oduncuyu alabiliriz ya. Aynen oduncu. Emoji atıyor. Ne istiyorsun sen benden? Bak bak bak. Ağzına. Neyse. Balıkçı atacak herhalde. Aynen. Hadi bir çarp atalım. Vursun bir tane. Güzel. Avcı. Vur avcı, vur vur vur. Koşun köstebekler koşun. Ne köstebeği lan? Goblinler. İsmi şeydi ya. Köstebek miydi? Arkadan bir atıcı atalım. Arkadan bir atıcı atalım. At at at. Oo. Çok sıkıntı. Acil avcı. Avcı vur oğlum. Vur oğlum avcı. Vur oğlum. Tut oğlum. Tut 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 tut. Dondurma yaptım. Tut oğlum avcı. Helal lan sana. Sağdan soldan. Köstebekmiş adı. Lan. Neyse güzel. Aldık orayı. Herhalde.
Yine mi golem atacağım ya? Neyse avcımız var. At golem at. Helal lan sana. Bu sefer ilk önce bebeği öldürelim. Şöyle soldan bir köstebek. Sağdan. Güzel. Sağdan bir atıcı. Yani ortadan. Bir dondurma atalım. Çok güzel bir dondurma attık. Mükemmel. Şöyle bir köstebek. İyi oyundu böyle. Oo lan atıcı çok OP. Bak bak bak. Esniyordun sen, ne oldu? Al. Esniyordun. Hı. Güzel avcı verdi. Şurada bir ödülümüz var galiba, aynen. 2 yıldız. Güzel. Çalı verdi. Tesla ya. Öfke daha mantıklı. Bebek ejderha. Zehir. İnşallah düşündüğüm olmaz ya. Şöyle ründevi bırakalım. Boşluk attı. Sıkıntı değil. Böyle bir zehir atalım. Bir tane vurur mu? Güzel. Şöyle bir Tesla. <laughs> Allah'ım ya. Silahşör. Çok vurdu ya.
Sağdan bir hayalet bırakalım. Çok vuruyor lan bu. Bu maçı kaybetmiş olabiliriz. Sen yaklaşma. Oha. Çok vuruyor. <clears throat> Yine boşluk attı ya. <laughs> Al işte. Atalım Tesla'yı. Şöyle bir zehir. <laughs> GG bu maç. Yapacak bir şey yok. Anti. Ya güzel bir şeylerim yok ki benim. Şöyle bir şey denesem. Adam bir de ana kuleyi açtı baksana. Yok ya, bu maç gitti. Şu sağ kuleyi alsak aslında güzel olur. En azından kupa. Kupa kupadır. Vur bir tane daha. Lan orayı da alamadık. Neyse biz de 3 taş vermeyiz. Of. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like da atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.